Evet çocuklar, şimdi size sabah gönderdiğim testin cevaplarını kontrol edeceğiz beraber. Birinci soruya bakıyoruz. Bir resim var. Amy ve Tom arasında geçen bir diyalog var. Let's go fishing. Great idea. I love it when it's on the blah blah blah. It's on the blah blah dediğine göre şıklara da bakıyoruz. Bizden bir tarih istiyor. Tarihine bakıyoruz. seven to tenth of June diyor. Ne zaman başlıyormuş? yedisi ile onu arasında. Dolayısıyla doğru cevap A şıkkı yedisi. İkinci soruya geliyoruz. Which of the following is odd according to the poster? Odd, alakasız, ilgisiz demek. Horse riding, skiing, cycling ve climbing var. Hangisi? Bakıyoruz. Horse riding var. Skiing yok. Cycling var. Climbing var. Dolayısıyla ikinci sorunun cevabı B, yani Bursa. Read the conversation and answer the question demiş. Cindy bir soru soruyor. Tom hiking diye cevap veriyor. Diyor ki which of the following doesn't complete the conversation? Yani hangisi bu diyaloğu tamamlamaz diyor. Hemen bakıyoruz. Which one do you like, hiking or swimming? Which sports do you like most? What is your favorite sport? When do you do sports diyor. Which one do you like, hiking or swimming sorusu olabilecek seçeneklerden bir tanesi. Ama biz hangisi tamamlamaza bakacağız. Which sports do you like most? Gene olabilecek seçeneklerden bir tanesi. What is your favorite sport? Gene olabilecek seçeneklerden bir tanesi. When do you do sports? Ne zaman spor yaparsın seçeneğinin cevabı hiking, yani yürüyüş olmayacağı için üçüncü sorunun cevabı Denizli çocuklar. Geldik dörde. Read the conversation and answer the question demiş. bir, iki, üç, dört tane kutucukta belirli diyaloglar var. In which conversation above does Lucy invite Carol diyor. Hemen bakıyoruz.
Do you like camping? No, I don't. Do you? Oh, yes, I do. Do you want to come to my birthday party? What time does it start? At four o'clock. Thanks, but I am busy. Can you take your pencil? Sure, thank you. You're welcome. What's wrong with you? I don't feel well. I feel cold. Get well soon. Do you want to come to my birthday party seçeneğinin olduğu ikinci, ikinci seçenek ee, çocuklar cevabımız. Evet, devam ediyoruz şimdi. Beşinci soruya geldik. Jack likes sports, but his favorite one is team sports. He doesn't like running and winter sports. He can't play table tennis. Which of the following does Jack enjoy doing demiş. Bakıyoruz. Jack likes doing sports, but his favorite one is team sports demiş. Yani takım oyunlarından hoşlanıyor. He doesn't like running, koşmayı sevmiyor. And winter sports, koşmayı ve kış sporlarını sevmiyor. Masa tenisi de oynayamıyor. Masa tenisi oynayamıyor dediği için B seçeneğini direkt eliyoruz. Doesn't like running, koşmayı sevmiyor dediği için A seçeneğini eliyoruz. Winter sports dediği için C seçeneğini eliyoruz. Doğru cevap Denizli oluyor çocuklar. Şimdi çocuklar ben bu videoyu kapatıyorum. Yeni bir video başlatıyorum. Çünkü uzun videoları gö- göndermesi sıkıntı oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.